Hatırladın mı bunu? Hatırladın, hatırladın. Şimdi herkes görecek bu görüntüyü.
Sen gel bakayım buraya.
Ne yapıyorsun ya? Lan ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun be, manyak mısın? Sen karışma. Harika, manyak mısın? Bıraksana. Sus. Bırak. Harika. Çekil sen de yapacağım. Harika bak bu sefer seni çok fena yaparım.
Bahisler açıldı kızlar. Harika 50 lira.
Harika. Bak bu sefer seni çok Ya.
Harika artı bir.
Sus.
Asiye bir şey yap, çok acıyor. Seni öldüreceğim.
Oha. Abi Asiye diyecektim ya. Sen gel bakayım buraya.
Çok iyi yaptı.
Çekil.
Bir dokun ona. Herkesin içinde hırsız var diye bağırırım.
Kapat çeneni.
Ne oluyor burada? Çocuklar ne yapıyorsunuz siz? Senin dudağın kanamış. Çabuk odama yürüyün çabuk.
Harika başlattı hocam.
Odama dedim. Üçünüz de. Hemen.
Ne oldu burada? Evet. Nereye gittiler?
Bu şeyler zırvalıyor. Gerçek yüzünü ifşa edince mi gereksiz oldu şimdi? Bırakın ya.
Bu ne lan?
Neye benziyor?
Geberteceğim lan seni.
Oğulcan dur tamam dur oğlum dur. Dur Oğulcan dur.
Manyak mısın?
Ya Doruk bıraksana.
Oğlum tamam sakin.
Ya Doruk bırak bırak.
Dur dur ben sakinleştireyim onu dur.
Manyak mısın oğlum ne yapıyorsun dur.
Dersini veriyorum gerizekalıya. Dur oğlum dur bırak.
Bunların da olaysız günü olmuyor vallahi ya.
Vallahi her gün kavga. Lan geberteceğim lan seni.
Doruk çık.
Sen beni geberteceğine git önce o varoş kardeşine sahip çık. Onun benim üstüme atlamasında hiç sıkıntı yok ama ben fotoğrafını çekince mi suç oluyor yani? Hadi lan oradan.
Doruk bıraksana. Oğlum dur tamam sakin ol.
dur, Ya oğlum bırak, bırak, Ne yapacaksın?
Oğulcan. Yeter.
Özür dileyeceksin. Niye? Karşılık vermedim minnoş kalbini kırdım diye mi?
Abi. Aybike'ye yaptığın pisliklerden dolayı özür dileyeceksin.
Yok ya. Şu masaların falan da tozunu alayım mı? Papucumun garsonunun triplerine bak sen ya.
Lan oğlum.
Özür dileyeceksin.
Ya bir sinek mi vızıldıyor? Sen de duyuyor musun Aybek? Ah pardon. Sen beni görünce aklını kaybediyordun değil mi? Unutmuşum ben onu.
Seni var ya.
Ne yapıyorsun lan? Bıraksana. Doruk bir şey yap. Bırak lan. Bırak.
Özür dile.
Özür.
Bir daha söyle.
Özür dilerim.
Şimdi daha yüksek sesle.
Özür dilerim.
Defol git şimdi. Bir daha da kardeşlerime bulaşma. Hiçbirine. Hadi siz de silin fotoğrafları. Eğlence bitti.
Ay be. Eleman iyiymiş yalnız.
Kimin sevgilisi? Ya şimdi yanına gitmeyeyim değil mi? Böyle ailevi bir mesele ya, karışmak gibi olmasın.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.